Sticker yapalım.
Tamam. Beyza.
Stickerlarını ver. O sticker'ı söküyor musun? Ver, ben bir tane sticker yapıştıracağım buraya.
Bak şuraya bence sil. Anne bir tane Beyza Duru'ya ver.
Beyza duruyor mu?
Hı. Bir tane Beyza Duru'ya ver. Kendine yap.
Beyza Duru, hangisini istiyorsun bebeğim? Hangisini? Onu çık, alayım sana bunu. Kuşa benzeyeni mi istiyorsun? Sana çıkaracağım şimdi. Evet, sana çıkaracağım. İşte Hello Kitty'yi çıkaracağım. Berra, ben çekemiyorum.
Evet bak.
Sen çıkarsana, kaydırağa yapıştıralım. Beyza Duru yırttı sanki. Bir şey olmaz ya. Dur başka bakalım stickerlarımıza.
Anne hepsinden bir tane bir tane alalım. Önce marmı şundan alalım.
Sino mu alacaksın? Al bakalım Sino'yu.
Şunu alıyorum. Hangisini alayım? Bence şunu alayım.
Hepsi de çok güzel. Ben de onu beğenmiştim, biliyor musun? Hadi yapıştır bakalım. Nereye yapıştıracaksın?
Şuraya.
Ha, sen onu mu istiyorsun? Tamam.
Anne bak. Anne bak dikkatlice.
Beyza'ya bunu versene. Beyza bunu istiyor. Beyza'ya bunu ver.
Beyza yırtmadan, tamam mı oyun? Al bakalım. Bak buraya yapıştır. Yapıştırayım mı bak?
O alsın Berra. O yapıştırsın. Ama o yapıştırsaydı Berra. Heh, hadi yapıştır Beyza dur. Sen de yapıştır.
Yapıştır buraya. Buraya yapıştır. Hayır oraya değil. Buraya yapıştıracaksın. Bak böyle, tamam mı?
Bunu da çıkarsana. Beyza Duru bunu da istemişti. Bak bunu.
Bunu böyle yap. Bu da çıkaralım. Kötü kötü.
Bir tane de ben seçeceğim şimdi.
Seç bakalım.
Bakalım neler varmış. Ben de bir tane seçeceğim.
Anne hepsinden bir tane bir tane, tamam mı?
Tamam. Ben en çok Hello Kitty'yi seviyorum. O yüzden Hello Kitty sayfasını açacağım. Berra, sen en çok hangisini seviyorsun?
Ben kuralı alacağım.
Tamam. Aa, ben Hello Kitty. Ben hangisini alayım?
Bence bunu al anne, bak çok güzel.
Onu almayacağım. Beyza çık, alacağım Beyza çık. Ben şu Hello Kitty'yi alacağım.
Hangi?
Kayıyor ya. Bunu bana çıkarır mısın?
Bak şimdi Beyza dur. Anneye ne çıkaracak? Nereye yapıştıracaksın?
Ben de hemen buraya yapıştırmak istiyorum Hello Kitty'mi.
Bak ben şuraya yapıştıracağım.
Çok güzel oldu. Beyza dur, sen ne istiyorsun?
Ha, bunu yapıştıralım mı? Çok güzel.
Tamam, yapıştır.
Beyza da bunu istemişti zaten. Şimdi arkadaşlar ana şu kötü gözüküyor. Bunu sileceğim.
Beyza dur bundan oynasın. Al Beyza dur. Bu yırtılmış. Sen bundan oyna, tamam mı? Bakalım Berra şimdi.
Hayır Beyza.
Tamam, o da yapıştırsın Berra. Sen
Burada kaydıra burasına yapıştıracağım.
tamam, şimdi kay bakalım. Nasıl kayrılacak?
Kur, om, i. Krami.
Kromi. Evet. Hadi kay bakalım Berra.
Krami, a, krami. Başka ne yapıştıralım? Bakalım. Gel bakalım Beyza. Ben Hello Kitty kullanacağım ve en çok da şunu çıkarmak istedim.